Doçent Doktor Mustafa Özalp hocam bizlerle birlikte olacak. Yozgat'a uzanıyoruz. Hocam, sesimi alabiliyor musunuz?
Evet, alabiliyorum.
Hocam, dün İstiklal Caddesi'nde bir patlama meydana geldi. Ne yazık ki bir terör saldırısı olduğu üzerinde ciddi şekilde duruluyor. Ve bu saldırıda 6 vatandaşımız hayatını kaybetti. 81 kişi yaralandı. Acil şifa diliyoruz ve başımız sağ olsun diyoruz. Siz bu saldırıyı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle bu menfur saldırıyı lanetliyorum. Bu saldırıda hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımızın yakınlarına Allah'tan başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. Aynı zamanda yaralılara da acil şifalar diliyorum. Tabii ki bir söz var, sürekli söylenine gelir. Akrebin kıskancında yoğrulduğu bir coğrafyada yaşıyoruz. Evet, yani bulunmuş olduğumuz bu üç tarafı denizlerle kaplı olan, diğer tarafı ise yani doğuya baktığımız zaman istikrarsız bölgelerden oluşan İran, Irak, Suriye gibi bölgelerden oluşan oldukça zor bir bölgede yaşam mücadelesi vermekteyiz. Bu bölgenin zorluklarıyla birlikte aynı zamanda kazanımları da var, menfaatleri de var tabii ki. Güzellikleri de var. Öncelikle bu ve benzer terör saldırıları tabii olarak Batı destekli, batılı ülkeler tarafından desteklenmekte. Aksi takdirde terörün tek başına ayakta durması, terörün tek başına insanları katletmesi, vahşet görüntüleri ortaya çıkartması pek de mümkün değil. Bulunduğumuz coğrafyanın özelliklerine tekrar baktığımız zaman Batılılar tarafından bu ve benzer saldırılar neden düzenleniyor şeklinde sadece kısaca üç başlık, üç önemli başlık altında toplamak gerekirse, öncelikle din birlikteliği, yani yaşamış olduğumuz bu coğrafyada yaşayan insanların neredeyse tamamının Müslüman olması. Diğer taraftan tarih birlikteliği, köklü bir tarihimiz var. 17 büyük devlet kurmuşuz. Ve bu devletler içerisinde en önemlileri Selçuklu ve Osmanlı, bulundukları dönem içerisinde başatmış olmuşlar, küresel ve bölgesel önemli aktör olmuşlar, dünyaya yön vermişler. Köklü bir tarihi geçmişimiz var. Diğer taraftan tabii olarak coğrafya, yani doğu ile batı arasında gerek göç hususunda olsun, gerek enerji hatlarının kesişim noktasında olsun, gerekse diğer ithalat ve ihracatın kesişim noktasında bulunan önemli bir kavşak noktasındayız. Yani dünya haritasına yukarıdan büyük bir resim şeklinde baktığımızda Türkiye Doğu ile Batı arasında önemli bir geçiş güzergahında bulunmakta. Coğrafyanın vermiş olduğu bu üstünlükten dolayı ve coğrafyanın öneminden dolayı bu saymış olduğumuz üç önemli başlıktan dolayı, yani din, tarih ve coğrafyadan dolayı batılı ülkeler tarafından çeşitli saldırılara maruz kalmaktayız tabii olarak.
Öncelikle bunların önlenebilmesi için, terörle mücadele topyekün yapılabilmesi için günümüz koşullara daha uygun teknolojilerin kullanılması gerekiyor. İstihbari bilgilerin toplanabilmesi gerekiyor. Bununla alakalı çok yönlü hareket edilmesi gerekiyor diye düşünmekteyim. Bir de eskiden güvenlik denildiği zaman sadece terör akla gelirdi. Yani bir devletin içerisindeki bulunduğu halkı diğer dış tehditlere karşı sadece konvansiyonel manada koruyup kollaması akla gelirdi. Günümüz teknolojisinin, özellikle sosyal medya ağının, dijital teknolojilerin, dijital platformların hızla ilerlemesinin, gelişmesinin sonucunda güvenlik çok boyutlu, çok etmenli ve birbiriyle iç içe geçmiş, karma karışık hale gelmiş bir sisteme dönüşmüştür. Bu bağlamda işte gıda güvenliği, su güvenliği, enerji güvenliği, siber güvenlik, terörle alakalı güvenlik bakımından baktığımız zaman birçok çeşidi ortaya çıkmıştır. Bu bağlamda tabii ki bu saldırıyı kimin düzenlediğine ilişkin verilere baktığımız zaman, bilgilere baktığımız zaman net bir bilgi yok henüz. Fakat bu saldırının İçişleri Bakanımız Sayın Soylu'nun da ifade ettiği gibi arkasında PKK ve türevlerinin olma ihtimali oldukça yüksek gözükmekte. Bu PKK'yı ise ağırlıklı olarak batılı ülkeler desteklemekte. Öncelikle terörle daha etkin, daha verimli, ileriye dönük olarak kalıcı bir şekilde mücadele edebilmemiz için gerek ABD'nin, Rusya'nın, Almanya'nın, İsveç ve Finlandiya gibi birçok ülkenin elindeki bu PKK kartını ellerinden almamız gerekiyor. Nedir ABD'nin veya Rusya'nın, Almanya'nın, İsveç, Finlandiya'nın elindeki PKK kartı diye soracak olursanız, evet, çeşitli terör grupları var Orta Doğu'da, bulunmuş olduğumuz coğrafyaya sınır bölgelerde. Her ülkenin kendisinin oluşturmuş olduğu farklı kitleler var, farklı gruplar var. Her ülkenin kendisine ait olan PKK grupları var. Bunlarla mücadele edebilmek için ülkelerle birebir aktif bir şekilde karşılıklı yaptırım uygulayarak iletişime geçilmesi gerektiğine inanmaktayım. Bu bağlamda örneğin İsveç ve Finlandiya NATO'ya üyelik başvurusunda bulunmuştu geçtiğimiz aylarda ve Türkiye veto edeceğini söylemişti. Ve İsveç ve Finlandiya'nın NATO üye olabilmesi için Türkiye çeşitli şartlar koymuştu. İşte terörü destekliyorsunuz, bundan vazgeçmeniz gerekiyor şeklinde Türkiye İsveç ve Finlandiya'ya karşı şartlarını koymuştu. Bu bağlamda tabii ki Türkiye'nin NATO üyeliği de Türkiye'nin NATO içerisinde bulunduğu için Ve veto yetkisi olduğundan dolayı Türkiye'nin aynı zamanda NATO'daki önemini arttırmış durumda veya önemi daha net, belirgin bir şekilde anlaşılmış durumda. Yani Türkiye, İsveç ve Finlandiya gibi ülkelere yaptığı gibi, yani NATO'ya katılamaması için nasıl karşı tarafa yaptırım uyguluyor ise işte şu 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 şartları yerine getirmeniz gerekiyor ki biz sizlerin üyeliklerinizi onaylayalım şeklinde Türkiye bunun benzerini Almanya'ya karşı da yapması lazım, Fransa'ya karşı da, Rusya'ya karşı da ve ABD gibi ülkelere karşı da yapması gerekiyor diye düşünmekteyim.
Evet hocam. Bakalım bugün açıklamalar ne yönde olacak? Bizler de çok merak ediyoruz ama gerçekten artık bu terör belası yüzünden Türkiye'nin canı çok yandı. İnsanlar psikolojik olarak ciddi sıkıntılar yaşıyorlar ve bir korku hakimiyetinin olduğunun farkındasınız değil mi? Zaten terörün kelime anlamı da korkutmak, yıldırmak, endişeye sürmek budur.
Şimdi Tuğba Hanım, zaten sesim geliyor değil mi?
Evet hocam, dinliyoruz, buyurun.
Beni duyuyorsunuz. Tamam. Şimdi terörün amacı zaten sizin de bahsettiğiniz gibi kelime manası olarak korkutmak, yıldırmak, püskürtmek, bu çerçevede karşı tarafı müzakereye oturtarak sanki kendisi devletmiş gibi karşı taraftaki profesyonel devletle masa üzerinde müzakere edip daha sonra emelleri neyse devlet midir, farklı şeyler midir, o amelle hedeflerine ulaşmaktır terörün şeyi. Burada tabii ki yılmamak gerekiyor, korkmamak gerekiyor, ısrarla üzerinde durmak gerekiyor. Şimdi Türk milletine baktığımız zaman konuşmamın başında da ifade etmiştim. Evet, bir din birlikteliği var, köklü tarihi geçmişi var, önemli bir coğrafyada bulunmakta ve biz yaklaşık olarak 2000 yıldır bu coğrafyada yaşamaktayız. Haliyle Türk milleti geçmişte büyük imparatorluklar kurmuş, büyük devletler kurmuş ve birçok kıtaya nam salmış bir millettir. Bu çerçeveden tarihi köklerinden almış olduğu Türk milletinin bir liderlik özelliği vardır zaten. Yani sisteme baş kaldırmak, mücadele etmek, ötekine boyun eğmemek, düzen kurmak, düzeni sağlamak ve karşı tarafı sevk etmek, idare etmek, yönlendirmek gibi zaten Türk milletinin ruhunda içerisinde bir liderlik özelliği vardır. Bu bağlamda Türk milletinin ben bu ve benzer çeşitli terör örgütlerinin düzenlemiş olduğu küçük çaplı saldırılara itibar edeceğini pek zannetmiyorum, boyun eğeceğini zannetmiyorum. Bu ve benzer saldırılar birliğimizi, beraberliğimizi daha da güçlü kılacak ve çeşitli terör örgütlerine karşı çok yönlü, topyekün, daha proaktif bir şekilde mücadele vermemizin önünü açıklayacak. Bu şekilde düşünmekteyim. Diğer taraftan bu ve benzer terör örgütleriyle nasıl mücadele edilebilir şeklinde bir iki örnek vermek istiyorum ve bir iki veri paylaşmak istiyorum.
Buyurun hocam.
Örneğin 1964 yılında işte Türkiye ile Almanya arasında işçi göçü antlaşması imzalandığında bizim vatandaşlarımız 60'lı yılların ortalarından itibaren Avrupa'ya göçmen olarak gittiler. Tabii bu göçmen olarak gidenlerin arasında da yine aynı benim ailem de var. Ben yaklaşık olarak 11 yıl yurt dışında kaldım. Çünkü orada okudum. Üniversite hayatımın, akademik hayatımın büyük bir kısmı orada geçti. Sebebi ise ailem orada işçi olarak, Avusturya'nın Viyana şehrinde işçi olarak çalışmaktaydı. Haliyle orada birçok PKK ve benzeri derneklerin çalışmalarını zaman zaman gözlemledim. Bu ve benzer derneklere giden kişilerle bizim sınıfta oturmuşluğumuz, yani sınıflarda üniversitedeyken ders dinlemişliklerimiz falan vardı. Yani şunu özetlemek istiyorum. Bir kişi PKK yanlısıysa, Türk devleti karşıtıysa, bir kişi İslam karşıtıysa batılı ülkeler tarafından önemli oranda desteklenmekte. O ülkelerin parlamentolarında herhangi bir seçim olduğunda milletvekili kontenjanlarından daha avantajlı bir şekilde yararlanılmakta ve biz de zaman zaman işte Viyana Üniversitesi'nde ben siyaset bilimi okurken derslere katıldığımızda hocalara ödev verirken veya ders geçmek istediğimizde genel itibariyle oradaki hocalar tarafından ya işte Kurdistan üzerine yazmak ister misin veya PKK üzerine yazmak ister misin? Özellikle Kürdistan başlıklı yazılar yazmamızı, ödevler yazmamızı, tezler yazmamızı özellikle oradaki hocalar tarafından tabir yerinde ise alttan alttan teşvik ederlerdi.
Evet.
Ve çeşitli belediyelere, oradaki makam çeşitli kurumlara gittiğimizde, çeşitli işlerimizi yaptırmak istediğimizde oradaki belediyelerde çalışan kişilerin PKK sempatizanı gibi örgütlerden olduğu karşı taraftan direkt belli oluyordu. Yani işimizi yaptırmak istediğimizde o belediyedeki ilgili memura Türkçe bildiği belli oluyor resmen, Türkiye coğrafyasından göç ettiği belli oluyor. Fakat örneğin işte Almanca bilmiyorsanız, ben Avusturya'daydım, oranın dili Almanca, işte Almanca bilmiyorsanız tam olarak Kendinizi karşı tarafa ifade etmekte güçlük çekiyorsanız, orada Türkçe konuşmak zorunda kalıyorsanız karşı taraftaki Türkiye coğrafyasından göç edip oraya yerleşmiş o belediyede çalışan kişi sizinle Türkçe irtibata geçmiyor, Türkçe konuşmuyor, özellikle Almanca konuşmak istiyor. Sebebi ise sorduğunuz zaman karşı tarafa neden benimle Türkçe konuşmuyorsunuz diye o şunu ifade ederdi. Yok işte burada konuşmamız yasak, buranın resmi dili Almanca. Fakat yan taraftaki memura baktığınız zaman bir Sırp gittiği zaman, bir Hırvatlı gittiği zaman Almanca bilmiyorsa, karşı taraftaki memur Hırvatsa, Sırpsa veya örneğin Rusya'dan geliyorsa, karşı taraftaki de Rusça biliyorsa onlar Rusça konuşabiliyordu. Yani bu şekilde bir ayrımcılık Avrupa'da zaten vardı. Bunun dışında şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde bir veri elde ettim. Örneğin Alman istihbaratının verilerine göre Almanya'da 14.500 tane aktif PKK militanı bulunmakta ve Avrupa'da 303 tane PKK derneği bulunmakta.
Evet.
Bu 303 tane PKK derneğinin 178 tanesi, sadece 178 tanesi Almanya'da. Haliyle Türkiye nasıl İsveç ve Finlandiya'ya karşı evet terörü desteklemeyeceksin, terörü desteklerseniz sizi NATO'ya üye olarak kabul etmeyiz şeklinde karşılıklı yaptırım uygulayarak bir müzakere süreci yürütüyor ise bu müzakere sürecinin bir benzerini de ABD ile, Almanya ile ve çeşitli ülkelerle yürütmesi gerekiyor ki Türkiye PKK'yı destekleyen ülkelerin elindeki bu PKK kartını alması gerekiyor. Aksi takdirde terörle mücadele etmemiz oldukça çetin gözükecek. Bir de Türk yüzyılı olarak bahsediliyor genel itibariyle gündem bununla meşgul.
Evet hocam. Evet.
Evet, Türk yüzyılı gerçekleşebilir mi? Gerçekleşebilir. Bunun içinin doldurulması gerekiyor. Bunun içerisinin de daha fazla üreterek, daha fazla ithalat ve ihracat yaparak, bununla birlikte ötekine saygı duyarak, birlikteliğimizi ve beraberliğimizi arttırarak, terörle mücadele kapsamında da istihbarat ağını geliştirerek küresel ve bölgesel güç olabiliriz. Bir de konjonktür, gerek Amerika Birleşik Devletleri'nin gücünün zayıflaması, buna paralel olarak büyük süper güç olarak Çin'in gücünün yükselmesi, Rusya'nın yaptırımlar karşısında gücünün zayıflaması, Avrupa'nın zayıflaması derken orta ölçekli büyük güçler dünyada ortaya çıkmış durumda. Bunlardan en önemli iki tanesi ise Türkiye, Japonya gibi orta ölçekli güçler oluşmuş durumda. Haliyle konjonktür aslında Türkiye'nin lehine işlemekte. Bu bağlamda konjonktürün Türkiye'nin dünya arenasında lehine işlemesine paralel olarak işte Türkiye gaz merkezi olma, Şangay İşbirliği Daha sonra Şangay İşbirliği Örgütü toplantısına katıldı. Geçtiğimiz günlerde Türk Devletleri Teşkilatı'nın üye sayısını arttırdı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye oldu. Bu bağlamda umutsuzluğa kesinlikle yer verilmemesi gerekiyor. Türk milleti büyük bir millettir. Türk milleti hiçbir zaman dayatmaya boyun eğmemiştir. Daima kendisine dayatılan sisteme baş kaldırmıştır. Liderci bir yapıya sahiptir. Ben inanıyorum ki bu ve benzer terör saldırılarının arkasında yatan failler mutlaka bulunacaktır, mutlaka cezalandırılacaktır ve bunlardan mutlaka hesap sorulacaktır diye düşünüyorum.
Evet hocam, bu kıymetli değerlendirmeleriniz için ben çok teşekkür ediyorum sizlere. Sağ olun, hoşça kalın.
Tuğba Hanım, bir de bir cümle içerisinde terörle mücadele kapsamında Türkiye'nin başarısıyla ilgili bir noktaya değinmek istiyorum.
Buyurun hocam, hemen alayım.
Örneğin terör örgütlerini, terör militanlarını tamamen topyekün bitirmek mümkün değil. Fakat terörün elebaşlarını bitirmek, terörün elebaşı yönetim merkezinde görev alan kitleleri bitirmek mümkün. Bu bağlamda geçtiğimiz yıllardan günümüze kadar Türkiye önemli bir başarıya imza attı. Terör örgütüne üye olan kişileri kırmızıdan griye kadar olmak üzere sınıflandırdı. Artı kırmızı listeden griye kadar olan kişilerin yakalanması durumunda çeşitli ödüller vereceğini söyledi. Bu bağlamda terör örgütünün lider kadrosuna yönelik önemli isimler etkisiz hale getirildi. Bu Türkiye'nin bu bağlamdaki çalışmaları takdire şayandır. İlerleyen yıllarda daha fazla meyvesini alabileceğiz diye düşünüyorum.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Sağ olun efendim. Efendim, Bozok Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Mustafa Özalp hocam bizlerle birlikteydi. Dün İstiklal Caddesi'nde 16.20'de yaşanan terör saldırısına dair açıklamalarını değerlendirdi. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.